Merhaba küçük maceracılar. Junior Discoveries'e hoş geldiniz. Bugün tilki dünyasına heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Tilkiler, dünyanın birçok yerinde bulunan zeki ve kurnaz hayvanlardır. Birlikte bu büyüleyici yaratıkların gizemli yaşamını keşfetmeye hazır mısınız? Tilkiler, çeşitli türlerde ve renklerde gelir. Çarpıcı kürkü ile kırmızı tilkiden, buzlu ovalarda yaşayan kutup tilkisine kadar her tilki türü çevresine uyum sağlamıştır. Tilkiler son derece adapte olabilir ve ormanlardan çöllere, dağlardan şehirlere kadar çeşitli habitatlarda yaşarlar. Farklı ortamlara olağanüstü bir şekilde uyum sağlamışlardır. Tilkiler yetenekli avcılardır ve kemirgenlerden kuşlara, böceklerden meyvelere kadar çeşitli avları yerler. Mükemmel duyuları avlarını izlemelerine yardımcı olur. Tilkiler genellikle yalnız hayvanlar olarak bilinir, ancak aynı zamanda sürüler halinde de yaşayabilirler. Bu sürülerde avlanmak ve yavrularını büyütmek için işbirliği yaparlar. Tilkinin en etkileyici özelliklerinden biri yuvasıdır. Burada yaşar ve yavrularını büyütür. Bu yuvalar doğanın gerçek harikalarıdır ve tilkilere predatörlerden korunma sağlar. Tilkiler sadece gizemli değil, aynı zamanda doğanın inanılmaz yaratıklarıdır. Onları daha iyi anladıkça hayvan krallığının güzellik ve çeşitliliğini takdir etmeye başlarız. Küçük maceracılar, bu harika macerada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha nice eğlenceli keşiflere ve öğrenilere dalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.